Vardiya sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz? Ruh sağlığımızı nasıl etkiliyor?
Vardiya sistemi bizim ruh sağlığımızı çok kötü etkiliyor. Çünkü sirkadiyen ritmimizi, yani 24 saatlik uyku uyanıklık döngüsünde organlarımızın kendi ritimleri var. Vücut ısımız bile gün içinde yaklaşık 1 derece kadar değişir. Sirkadiyen ritim tüm hormonlarımızı, vücut organlarımızın çalışmasını, hücrelerimizin metabolizmasını etkiler. Siz bunu sürekli olarak biyolojinize aykırı bir şekilde değiştirirseniz çok büyük bir sorundur. Polisler hakkında konuşmak lazım bunu. Polisler 12 saat çalışıp 24 saat dinleniyorlar. Sürekli değişen bir vardiyaları var. Acil tıp mensupları da öyle. Sürekli gececi, sürekli gündüzcü olmanız bile sıkıntıdır ama bir süre sonra buna alışabilirsiniz ve ritminiz buna uyum sağlayabilir. Fakat sürekli olarak 12-24 değişen bir vardiyada insanlar gerçekten aptala dönüyor ve ruh sağlığı hastalıkları başlıyor. 15 yıl önce 80 bin polis vardı. Şu an 400 bin polis var. Gerçekten ya adam gibi vardiya sistemine geçilmeli, dönen bir vardiya değil, ya da gündüzcüler, gececiler, bazı insanlar geceyi sever, ayrılmalı. Yani buna bir çözüm bulunmalı. Bu değişen vardiya sistemi insanları mahvediyor. Vardiya sistemleri sadece gececi, sadece gündüzcü olanlarda sosyal hayatları da bozuluyor. Çünkü insanlar işteyken siz uyuyorsunuz. Siz sosyalleşebileceğiniz zamanda da çalışıyor oluyorsunuz, işte oluyorsunuz. Bunlar insanların biyolojik ritimlerini bozduğu kadar sosyal ilişkilerini, aile ilişkilerini de bozuyor ve gerçekten konforlu değil. Hiç konforlu değil. İnsan bedenine, fizyolojisine uygun değil. Vardiya sistemi olabildiğince ama olabildiğince zorunlu olmadıkça azaltılmalı. Makinelere mi verirsiniz, otomatik sistemler mi kurarsınız? Ama hele hele yani 12-24 sistemleri inanılmaz, inanılmaz zarar verici. Ben hani polislerimize bu anlamda acıyorum. Acil personelimize, polislerimize, bu tip nöbet tutan personelimize, memurlarımıza gerçekten çok üzülüyor ve acıyorum. Polislik mesleği zaten son derece zor bir meslek. Jandarma zor bir meslek. Gerçekten çok zor bir meslek. Müşteriniz hiçbir zaman memnun değil. Çok fazla karışanınız var. Çok fazla hiyerarşi, ast üst amir ilişkisi var. Zaten bu insanlar mutlu olabilecek, doyum kazanabilecek kaynaklardan yoksunlar. Bu kişilere bir de biyolojik zorluklar eklediğinizde ne yazık ki medyaya çıkmıyor ama çok fazla polis jandarma intiharı var. Çok fazla. Ben bunların hepsinin altında bozulan bu ruh sağlığının yattığını, bunların her birinin buna katkıda bulunduğunu düşünüyorum. Gerçekten bu anlamda Emniyet Müdürlüğümüz, İçişleri Bakanlığımızda bir çalışma yapmalı. En başta bu vardiya sistemini 12-24'ten hiç olmazsa daha insani koşullara döndürmeli. Hele hele bu mesleklerin içinde bulunan polislik, askerlik, yoğun bakım ekipleri gibi ekiplerin içinde bulunan psikiyatrik hastalığı bulunan kişiler varsa, yani affektif bozukluklar gibi, psikozlar gibi, unipolar depresyonlar gibi bunları inanılmaz etkiliyor bu vardiya değişimleri ve uykusuzluk.
Kesinlikle dağılıyorlar yani. Bu bir artı değil, bu bir kazanç değil. O kadar büyük personel, sağlık, verim kaybına neden oluyor ki. Tam tersine ben devlete çok ağır yük olduğunu düşünüyorum. Elektrikten kazanılacak ya da kazanılacak para ne kadardır bilmiyorum. Saati bir saat ileri bir geri almakla. İnsan sağlığına verdiği zarar mutsuzluk ve huzursuzluk anlamında hani yüze katlar, yani 5'i 10'a değil yüze katlar. Yani bu anlamda psikiyatri hastalığını düşündüğünüz zamansa ölümcül olabilir. Atağı tetikleyebilir yani. Basit gibi gelen o 1 saat 2 saat ve vardiya sistemi çok ciddi ölümcül sonuçlar doğurabilir. Umuyorum, tekrar umuyorum, diliyorum vazgeçerler bundan. Muhabbetle kalın.